Arkadaşlar bugün sizinle özel konuklarımız var. Bir tanesi gitti, hemen gelecek değil mi Emirhan? Şu an yanımızda Emirhan Hasırcı.
Bilmiyorum Tuğra. Kankam.
Adın neydi söyle?
Muhammed Balçok.
Balçok bende. Tuğra Berk Tuğra Han Halit Arslan. Başlayalım değil mi?
Ben başlayabilir miyim?
Ben önce başlayayım.
Hadi ben başlayayım ya.
Ben şimdi önceden ben başlayayım bir o zaman.
Hadi ben başlayayım ya.
Ya ben başlasam daha iyi olur, YouTube benim tabii.
Hadi ben başlayayım.
Siz zaten oynayacaksınız. Iy, gıdıklandım biraz. Iy. Biraz gıcır gıcır oldum ha. Ay, yanlış anlamayın tabii. Gıcır olmadım tabii. Ses niye yok ya?
Ses.
Ha, ses şeye gidiyor şu anda. Benim bir tane Bluetooth'lu karaoke diye bir mikrofonum var. Ona da ses gidiyor. Ay, şarkıdan mı açsak acaba Emirhan'cığım? Ama şarkı yok tabii. Tiçket. Tiçket ne ya? Paket mi ne? Ananı avradını.
Ben devam edebilir miyim?
Tamam. Ah. Böyle bir dakika bir şey konuşabilir miyim?
Evet.
Böyle ana avrat küfür ettiğim için çok özür dilerim. Yani videoyu mu yeniden mi başlatsak acaba bilemedim. Sence bence Emirhan'ın kanalına abone oldum. Neydi kanalının adı?
Kanalımı kapattım Tuğra.
Ulan niye kapattın ya? Niye kapatmış? Bir de YouTube hesabını kapatmış. Bir bunu da ben oynayayım.
Hadi son. Son ben oynayayım.
Emirhan. Hepimizin bir hakkı var. Evet, YouTube kanalını bırakmış tabii ki, sağ olsun. Ama insan mı YouTube kanalını bırakmaz ya? Değil mi?
Ben Tuğra.
Ben hiç YouTube kanalımı bırakmıyorum. Kaç haftadır video da atmıyordum. Çünkü telefonumu biri çalmıştı sağ olsun. Sağ olsun değil de yani. Mecazi anlamda yani. Niye çaldı benim telefonumu? Şu anda telefonla çekiyoruz videoyu. Çünkü <laughs> GoPro evde. Kameranın hepsi orada. Evde. Dışarıya alamadım çünkü bütün videolarımı ondan çekiyorum. Şarjı dolsun. Şarjı kaç gündür dolamıyor. Biraz bozulmuş tabii GoPro. Ve benim kameram, Enes Batur'un kamerası vardı ya, bana ondan almıştı sağ olsun doğum günümde. <laughs> Doğum gününde sağ olsun Enes Batur bana almıştı. 2 hakkımız vardı değil mi?
Hayır, bir.
Yo, 5 tane hakkımız vardı. O gün gol atma sayımız da vardı değil mi?
Hayır. Sıra bende.
Gol atma sayımız vardı. 2 hakkımız olsun yani.
Ama sıra bende Tuğra.
Hadi senin dediğin olsun. Ama o yeşil taraflar oynuyor. Yeşil taraflara bassan daha iyi olabilir Emirhan'cığım. Bak sakın bir yere değeyim deme. Aferin. Ananı avradını. Sakın değeyim deme. Ananı avradını.
Dur.
Şimdi Devran arkadaşımız da geldi. Soyadı neydi?
Ben gideceğim.
Enç. Şu an akşama bize gelecekti değil mi? Hala Pro. Biz çak. Çak.
Hadi kalk gidelim.
Nereye?
Nereye?
Şeye, tuvaletin deliğine.
Ne?
Ne olacak?
Nereye?
Hadi gidelim mi?
Ben de gelin mi?
Gel.
Ne alacaksınız ki?
Ekmek.
Sonra gelecek misiniz? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir videonun sonuna daha geldik. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Tuğra'nın kanalı.